Cry, cry babies, cry babies, magic tears. Dostlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Bir önceki bölümde.
Sönüyorlar.
Evren tehlike içinde, bütün yıldızlar kayboldu. Çok yetenekli arkadaşlardan oluşan bir ekibin neler olduğunu öğrenmek için Planeteer'a girmesi gerekiyor.
Planeteer'a hoş geldiniz.
Vay! Evren gerçekten çok büyükmüş. Bakın bir gezegen.
Vay! Bu Planeteer. İşte gidiyoruz.
Yuhu! Yuhu!
Aa!
Ah!
Ha!
Ah! Nihayet.
Ha!
Ah!
Ah! Oh. Aa, yüksekmiş.
Top böceği düşüşü. Evet. Ah!
Aa! Aa!
Hmm, en iyi astronotlar biziz.
Hı hı. Hı. Burnum kaşınıyor. Tulumumu çıkarabilir miyim?
Hayır, burada nefes alabilir miyiz bilmiyoruz. Önce ben yapayım. Ee,
Ah, olamaz. Dikkatli ol.
E, e.
e, <laughs> şaka yapıyorum.
<laughs> Hı?
Artık tulumlarımızı çıkarabiliriz.
Evet.
Evet.
Ama ben çıkarmayacağım çünkü bu benim yeteneğim.
<laughs> Sonunda burnumu kaşıyabileceğim.
Vay canına. Pembe gökyüzüne bayıldım.
Acaba bu gezegendeki arkadaşlar nerede?
O, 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 orada.
<laughs>
Dikkat et, dost canlısı olmayabilirler.
Hmm.
Tamam, dost canlısıymışlar.
<laughs>
Merhaba, biz sizin dostunuzuz. Şey, acaba dilimizi biliyor musunuz?
Yahu, yeni Cry Babies'ler. Ben Momo, taşıyıcı. Görevim arkadaşları bir yerlere götürmek. Niye böyle konuşuyorsun? Nereden geldiniz?
Biz Baby Bottle Vadisi'ndeniz. Başka bir gezegenden. Aileyi görmeye geldik.
Hmm. Bir dakika. Siz Star Babies'e çok benziyorsunuz. Star Babies mi? Onlarla tanışacaksınız. Ama önce benimle gelin. Çok şaşıracaksınız. Bu bizim büyük şehrimiz.
Vay!
Vay. Onlar arkadaşım. Onların adı Jumpy Babies.
Ben Jojo, resepsiyon görevlisiyim.
Merhaba, ben Nunu. Ben cadde bakımlarını yapıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi de sizi Star Babies'le tanıştıracağım. İşte karşınızda Star Daisy.
Daisy mi? Benim adım da Daisy.
Ha?
Aa, aa, aa.
Ha? Ha? Olamaz.
Ha!
<laughs>
Sen de şarkı söyler misin?
Evet. Bak benim bir sürü tonum var. La, la, la.
Ha! İnanamıyorum. Yeteneğin muhteşemmiş.
Çok teşekkür ederim Misu.
Vay, bu çok iyi.
Merhaba. Prenses Ayla, ziyaretçimiz var. Planet Tear'a hoş geldiniz. Bu arada Coney, bana çilek şerbetli cupcake yapmalısın.
<gasps> Bunu nereden biliyorsun?
Tüm yeteneklerinizi biliyorum.
Ayla Elodie'ye çok benziyor.
Evet öyle. Geldik çünkü bizim gezegenimizde çok kötü bir şey oldu. Yıldızlar ortadan kayboldu.
Ha ha ha. Ah, Jumpy Babies kontrol kulesinde oyun oynarken yıldızları kapattı. Ama artık hepsini hallettik. Zamanı geldi. Artık gitmeliyiz.
Neden? Şimdi ne oluyor?
Gelin de görün.
Burası kontrol odası. Buradan bütün gökyüzünü görürüz.
Saat dokuzda her yerde gece olur ve biz yıldızları açarız.
If you wish upon a star one day, all your dreams will come to life. If you just look up, they will be your guide. Here at Planeteer, our mission is to light up every single star. And when you look up, it will always shine. That's light of the stars high up in the sky, the whole universe will be shining bright. No, our mission is to protect your dreams.
Yani siz her gece yıldızları mı açıyorsunuz?
Hı hı.
Ama bizim dünyamızda yıldızlar gerçekten önemlidir. Onlar olmadan ne zaman uyuyacağımızı bilemeyiz. Ve tabii ışıkları da göremeyiz.
Yıldızları bu kadar sevdiğinizi bilmiyorduk.
Star Magic Tears.
Vay canına, yeni bir yıldız. O bir şey değil. Gezegenin kalanını görmek ister misiniz?
Evet.
Başardılar. Onların yeteneklerine güvenebileceğimi ve ekip olarak çok daha başarılı olacaklarını biliyordum. <laughs>